Belki annesi annesi var yukarıda o yuvada.
Olabilir. Olabilir. Yuvası burada olabilir abi. Bak. Gardını aldı.
Patlayacak.
Benim
Çatal canım. Evet, izliyoruz.
Isırıyor.
İzliyoruz Cengiz abimizi.
Bak nasıl ısırıyor ya.
Oo.
Görüyor.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Subhanallah. Bu nasıl ısırıyor abi?
Şuna bak abi.
Bak görüyorsun.
Ağza bak.
Şimdi tamam abi.
akıttı mı?
Abi gözünü seveyim. Sakatlık yapar.
Tam boynundan tutuyor. Kımıldayamayacak büyük ihtimal. Subhanallah. Şuna bak abi ya.
Bir tane küçük bir sopa alalım.
Subhanallah, nasıl doluyor kendine bak, görüyor musun?
Şimdi abi.
Abi, Abi oradan çıkalım ki ısırdı.
Abi bu bir engerek yılanı. Yani bu insanı soktuğu zaman felç ediyor.
Dakikalar içinde.
Öldürür mü?
Felç ediyor. Tabi uzun bir şeyden sonra müdahale edilmese şey yapar. Öldürür.
Öldürüyor.
Şu.
Tükürmez değil mi?
Şey eee...
Aslında bir şey olsa bunu çıkarabiliriz zehirini.
Kap mı?
He he, kap gibi bir şey olsa.
Götürelim abi o şeye, odaya.
He?
Abi dişleri mi o?
O şeye götürelim, çiftliğe götürelim.
Tabi tabi.
Peki bir daha olmuyor mu?
Bu diş.
Zehirini şey yaptıktan sonra bir daha zehir olmuyor mu?
Yani bir müddet onu toplaması lazım. Sonra tekrardan çıkarır.
Oo, dişlere bak abi.
Bak. Bak çıkarttı iki. İki dişi görüyor musun?
Hı hı.
Hmm.
Bak.
Ağza bak abi.
Bayağı. Şimdi bu küçük bir yavru. Küçük yavru olmasına rağmen dişleri ne kadar uzun.
Bu ne kadar büyüyor Cengiz abi?
Abi bunlar engerekler genelde bir metreye kadar ulaşıyor. bir yirmi santim olan da buluyor.
Subhanallah. Şuna bak.
Şimdi zarar vermeden abi tekrardan bırakmamız lazım. Doğasına bırakalım.
Bak nasıl dolanıyor abi.
Abi soğuk değil mi Mustafa
Çünkü
Tabii.
abi?
tabii.
Çok soğuk. Bir de içinde böyle sanki bir şeyler oy.
Abi gözünü de çek sana zahmet.